Bizi Tanrı yaratmadıysa kim yarattı? Bu soruda iki mantık yanlışı bulunmaktadır. Döngüsel akıl yürütme ve çelişki. Döngüsel akıl yürütme, bir noktadan başlayıp dönüp dolaşıp yine o noktaya dönmek demektir. Evreni yarattığı söylenen bir şeyin tanımından yola çıkıp sonra o yaratmadıysa kim yarattı diye soruluyor. Yaratılmadıysa nasıl yaratıldı diye sormaktan bir farkı yok bunun. Bu soruyu soran kişilerin zihninde evren için yaratılması dışında düşünülebilecek başka bir seçenek olmamasının ve bu kişilerin yaratılma fikrini bu kadar doğal görmelerinin tek sebebi çocukluklarından beri yaratılma fikrine alıştırılmış olmalarıdır. Halbuki yaratılma çok alışılmışın dışında bir fikirdir. Kolay akla gelecek ve mantıklı bir şey değildir. Nitekim bu yüzden insanlığın düşünce tarihinde yaratılma kavramı nispeten yeni bir kavramdır. Ondan önce daha çok bir şeyden başka bir şeye dönüşme vardır. Eski mitolojilerde ve inançlarda. Çünkü bir şeyin yoktan ortaya çıkması pek kolay akla gelebilecek bir varsayım değildir. Bu konuda teistler tarafından sorulabilecek doğru soru, evren nasıl ortaya çıktı sorusu bile değildir. Çünkü bu da evrenin önce yok, sonra var olduğunu kabul ediyor. Doğru soru, evren hep var mıydı yoksa sonradan mı ortaya çıkmıştır sorusudur. Çıktıysa nasıl ve neden diye soru devam ettirilebilir. Ayrıca evrende neden hayat vardır sorusu da bunlara eklenebilir. Ki bu soruların bir kısmı bilimin kozmoloji ve teorik fizik alanına girmektedir. Girmeyen kısmı için ise dünya üzerinde hiç kimse güvenilir bir yargıda bulunamaz.
Çoğu kişi felsefeye yakınlıkları olmadığından bu konularda fazla kafa yormaz ve toplumlardan öğrendiği şekliyle varlığı tuhaf, doğaüstü, yapay ve açıklanması gereken bir şey olarak görür. Yokluk onlara göre doğaldır. Başlangıçta olması gereken durumdur. Fakat varlık yapaydır. Açıklanması gereken, sonradan meydana çıkmış olması gereken bir şeydir. Fakat dikkat edilirse böyle bir kabulde bulunmak için geçerli bir sebep yoktur. Yokluğun temel durum olduğunu ve varlığın ondan türetilmesi gerektiği dayanaksız bir kabuldür. Varlık ve yokluk durumlarının birini temel durum kabul etmeye bizi itecek mantıksal bir gerekçe yoktur. Ve de zaten ne varlığın ne de yokluğun diğeri olmadan tek başına tahayyül edilmeleri dahi mümkün değildir. Eğer dinler yanlışsa niye bu kadar çok kişi inanıyor? Çünkü üç büyük din aslında tek bir din sayılır. Hristiyanlık ve Müslümanlık Tevrat'ı referans alır. Toplumdan topluma biraz farklılık gösteren bu inanç sistemi toprağa dayalı büyük imparatorluklar ortaya çıkmaya başladığında bu imparatorluklarla birlikte yayıldı. Bu inanç sisteminin mensubu olan toplumlar tarihte siyasi ve askeri açıdan daha başarılı oldular ve bu yüzden de inançları yayıldı. Eğer başka bir dinin mensupları Hristiyan Avrupa ve Müslüman Türk ve Araplar kadar yayılmacı ve gaddar olsalardı, şu anda birileri eğer bu söz konusu din doğru değilse neden bu kadar kişi ona inanıyor diye soracaktı. Cennet, cehennem, Tanrı, şeytan, Adem, Havva fikirlerine dayalı bu inanç sisteminin bu kadar yaygınlaşmasının sebebi odur. Fakat neden tüm toplumların şu ya da bu şekilde bir dini vardır ve neden tümü doğaüstü güçlere, ruhlara, Tanrı ya da tanrılara inanır diye sorulursa o zaman cevap değişir.
Bunun sebebi dünyanın neresinde doğarsa doğsun tüm insanların aslında bu evren denen bilinmezde aciz oluşu, neden var olduğumuzu bilmiyoruz. Hayattaki amacımızı bilmiyoruz. Hayatta bir amacımız olup olmadığını bile bilmiyoruz. Kökenimizi zaten bilmiyoruz. Hele de geleceğimizi, ölümü ve ölümden sonrasını hiç bilmiyoruz. Dolayısıyla bu kadar boşluk içindeki bireyleri bir araya getirebilmek, bir amaç etrafında toplayabilmek ve onlara hayatta sağ kalıp bir şeyler yaratma ve bir şeyler başarma mücadelesinin içine çekebilmek için fikirsel olarak tutunacakları dallar göstermek gerekiyordu. Bazı ruhani liderler ve karizmatik toplum önderleri de insanlara bu tür gerekçeler verdiler. İşte dinler bundan ibarettir diyebiliriz. Bu başka işlere de yaradı toplumda. Çünkü din öyle bir kontrol mekanizmasıdır ki normalde bir amaç etrafında toplanamayacak binlerce değişik kişiyi ve pek çok değişik karakteri kontrol etme imkanı vermektedir. Dünya nimetlerinin haksız bölüşümünü de insanların kolay kabul etmelerini sağlayacak bir psikolojik kontrol mekanizmasıdır din. Örneğin, bu amaç için idealler zaten, hatta bazılarına göre dinlerin ortaya çıkış sebebi de odur. Yeryüzündeki tek fonksiyonları da. Öbür dünya yoksa ölünce ne olacağız? Bilimsel açıdan cevaplayabildiğimiz kadarıyla ölünce toprak olacağız ve azot ve karbon çevrimine gireceğiz. Ruh bedenle birlikte ölecek. Çünkü ruh günümüzün çağdaş bilimsel yorumuna göre beyin dediğimiz organın duyguları, hafıza, akıl yürütme ve karar verme gibi bazı fonksiyonlarına verdiğimiz isimdir. Dolayısıyla vücudu bir makina gibi düşünürsek bu makina işlemez hale geldiğinde fonksiyonları da duracak. Artık hissetmeyeceğiz. Bilinçli olmayacağız. Hiçbir şeyin farkında olmayacağız. Çünkü bunu sağlayan organımız çalışmıyor olacak.
Ruhun bedenden bağımsız olduğunu iddia eden hiçbir din ya da ruhsal inanç, örneğin neden içki içince hafızada ve zihinsel yeteneklerde azalma olduğunu tutarlı bir şekilde açıklayamaz. İçki içmek gibi fiziksel bir etki ya da kişinin kafasını bir yere çarpması nasıl ruh denen bedenden bağımsız bir varlığı etkiler konusu geçtiğimiz yüzyıllarda filozofları da düş çok düşündürmüştür. Ve ruhu bedenden bağımsız gören hiçbir düşünce sistemi bu işin içinden tutarlı bir biçimde çıkamamıştır. Bunu bilim açıklar. Çünkü bilim ruha atfedilen özelliklerin insan beyninin fonksiyonu olduğunu söyler.